Bahçenin diğer ucu. Şöyle bir dönme dolap var kocaman. Havuzumuz bu. Diğer havuz burada. Louvre Müzesi sağlı sollu başladı. Şu kapıdan ötesi Louvre Müzesi. Şu bitkilerin halini görüyorsunuz değil mi? Toz toprak. Yeşilden niye çalmış ya? Aferin size. Turizm mevsiminin ortasında şu yaptığınız işe bak.
Because it's a typical British garden.
Oy. Ne veriyorsunuz? Harita mı veriyorsunuz? Bienvenue, welcome. Kim City Map mi? City Map.
There's a metro map.
Metro map.
And then the temporary exhibitions and museums.
Can I take it? No, şey, qu'est-ce qu'il y a şey? City Map, City Plan?
Alors oui, c'est les expositions temporaires et puis les festivals musique, quoi faire.
No. Oh, thank you.
C'est tout.
Thank you. Hayret bir şey ya. Ne işe yarıyorsunuz ki orada? Aa, dedim güzel harita buldum. Evet, çıkışı şuradan mı yapacağız? Nehir kenarından motora. Üstümüzü değiştiririz motorda. Biraz da dinleniriz, su içeriz. Ondan sonra Eyfel'e git gel, zaten öğlen olur. Sonra Notre Dame'ı yakmaya geri kalanını. Ahmet'in demesi doğru yanlış. Bu Macron yaktırmış gündemi değiştirmek için. Bu Amerika'nın 11 Eylül'ü yarattığı gibi. Maşallah iki kişi birden biliyorsunuz ya. Yasak da hani.
Labirent mi burası? Yok, ıslak zaten. Evet, geldik. Cam piramidi. Louvre Müzesi'nin meydanı. Şöyle bir çekelim değil mi? Fazla uzak olduk. Biraz yaklaşalım. Tur otobüsleri buraya geliyormuş demek ki. Evet, böyle iyi. Bir tane de seyfi. Güneşe karşı ne kadar çıktıysa. Karusel anıtıymış bu. Motor var mı etrafta? Millet buradan geliyor. Aha, çocuklara bak. Ulan hala çocuk mu gezdiriyorsunuz ya? Belki anaokulu falandır. Yaz okulu ya da. Bak gör gör. Ulan. Bir de karşıya nereden geçeceğiz? Şuradan geçelim. Böyle bahçeye bak ha. Alın işte. Bir rüzgar esti, toz toprak. Ya ellerim. Yeşil yanıyor ama gitmiyor. <laughs> Motorları anlattım mı? Tekrarlayayım, fark etmez. En sağdan gitmiyorsunuz arkadaşlar. Soldan. Mesela burada 3 şerit var değil mi? En soldaki ve ortadaki şeridin ortasından mümkünse. Zaten gitmiyordu.
Şu meydana bakar mısınız ya? Ne kadar ipsiz sapsız var buraya gelmiş. Ben de onlardan biri oluyorum tabii ki. Bisiklet yasak mı? Çok zenci var arkadaşlar ya. Ne yapıyorsunuz ya? Herhalde ellerini tepesine koyuyorlar. Değil mi? Çok lazımdı. Sen de etsene. Manyak ya. Kız oynatıyor sen. Ha, çekmek modayı mı? Biz de çekelim. Niye boş duruyoruz biz? Elimiz armut mu topluyor? Ne Allah'ım yarabbim. Buradan da çok geniş gösteriyor. Şöyle bir panorama alalım değil mi? Bir tane telefonla, videoyla, bir tane de videoyla, kamerayla panorama alınır. Yeter mi? Yeter. Evet, buradan turlayıp dönelim artık. Niye içeri giremiyor muyuz? Niye kapattınız böyle? Hayret bir şeysiniz ya. Açın bari bir yersini. Ya sol tarafa çık ya sağ tarafa çık. Sağdan çıkacağımıza göre soldan girelim. Müzenin girişi piramidin altı. Hayret bir şey. Öyle yapınca ne oluyor? Pizzayı yapar gibi. Devirmesin diye. Şuraya bak. Yapan yapanı. Yapamayacağım. Kusura bakmayın.
Eyfel anahtarlığı mı? Neden alınmasın? Kaç paraydı? 4 lira. Buna kaça verir? Sormak lazım. Bunlar da ucuzdur ya. Su 1 euro. Etrafında turlayalım gidelim. Cam ya. Güneş yansıyor. Maşallah kuyruğa bak ya. Bak geldiğimde saate bakmadım. Ne var orada? Bir şey görünüyor mu? Bu da yavruları. Havuz boş. Resim çekeceğim diye yere atıyor, yere yapmış.